Gizli Bir Hazine kitabı nasıldır? Hayat Dediğin Gizli Bir Hazine. Üçüncü bir kitap. Yani üçüncü kitabı. Kronik çocuk basmış. Saniye. Bence kalem. Kalan. Bu nefes hikaye bakışın diline anlatılır. Bu da Arda arkadaşı. Nefes normal bir kız. Tabii burnunu çoğu kez küçültmeyi denese de ee, bir ara kazası çıkıyor. Neyse kickbox'a başlıyor. E, çünkü bu Arda ile tanışıyor. Babaannesi hasta olduğunda ona yol buluyor. Ben de kickbox'ın arkadaşıyım diyor. Annesine de bari mahcup gözükmeyeyim diyor. Gözükmeyeyim diye başlıyor kickbox'a. Tabii kickbox kolay mı? Herkesin yüzü gülüyor Arda'ya göre de nefes için destek eğitimlerini Instagram'da paylaşıyorlarmış. Nefes bunları kaldırabilecek durumda mı? Tabii ki hayır. Neyse başlıyorlar işte. Nefes ayaklı hareketlerini yapıyor. Arkadan kameraman çekiyor. Ee, ama ayakkabılarını çıkarmalı diyor. Ayakkabılarını çıkartınca işte asıl gerçek ortaya çıkıyor. Nefes pembe pembe çoraplarını giymiş. Ee, pembe çorapları da eski ucu yırtık çoraplar. Antrenmanda aniden bir de baş parmağı fırlayamasın. Fırlıyor tabii. Ee, işte her şey ondan başlıyor. Bıcık bıcık bir şeyler anlayan ve paylaşan adam onu paylaşıyor, etiketliyor. Herkes ona gülüyor. Okulda da mahcup duruma düşüyor. Evet, geri kalan ikinci bölümde. I like, sizi seviyoruz. Gizli bir hazineyiz biz. Gizli de olacağız zaten. Kasamız kilitli olduğu sürece gizliyiz.